Kırtasiye TV'den selamlar. Katalog çok hızlı geçti değil mi arkadaşlar? İlk önce beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Detaylara hemen başlıyorum arkadaşlar. Geldi geliyor derken 5 Nisan'ın kataloğu geldi arkadaşlar. Kırtasiye TV'den selamlar arkadaşlar. 5 Nisan'da BİM'deyiz arkadaşlar. Hemen gözümüze çarpan ilk günün arkadaşlar Bonomo elektrikli bisiklet. 59.999 lira arkadaşlar. Yeni bir bisiklet, yeni bir tür arkadaşlar. Ayrıntıların hepsi videomuzda, ona bakabilirsiniz arkadaşlar. RKS katlanabilir elektrik bisiklet var yeniden. 20.999 lira arkadaşlar. LG'nin televizyonları var. Futbol ve olimpiyat zamanı yaklaşıyor arkadaşlar. Bu yaz dop dolu geçecek, televizyonlara bakmanızı tavsiye ederim. Blaupunkt'un tost makinesi geliyor arkadaşlar. Ona da bakın, fiyatı gayet güzel. SGS'nin ürünleri var arkadaşlar. Vidalama seti, matkap seti, darbeli matkap seti ve diğer minimum bütün uçlar hepsi arkadaşlar dekupaj testere hepsi 5 Nisan'da BİM'de olacak arkadaşlar. Fiyatları gayet güzel. Tekstil ürünleri var her zaman olduğu gibi pijama takımları, gömlek geliyor bu haftaya 5 Nisan haftasına özel. Bir de yaz geliyor arkadaşlar. Mangal sezonu açılıyor. BİM'de mangal sezonu açılıyor arkadaşlar. Kumtel'in kömürlü barbeküsü var. Normal mangallarımız var. Normal mangalların fiyatları da arkadaşlar aşmış. 6'ya bölünecek ama bir tanesini hemen seçiyoruz. 319 liraya arkadaşlar. Mangalımızın fiyatı. Daha başka ürünlerimiz bahçelerimiz için rüzgar gülleri var. Kürek, çatal ve tırmık setleri var. Bahçe peyzajlığı için ayrıntılar videomuzda arkadaşlar. Saksılarımız var. Luna saksısı var. Küçük kaktüslerimiz var arkadaşlar. Şirin şirin güzel kaktüsler geliyor. 14,5 liradan başlayıp 39,5 lira, 69 liraya kadar arkadaşlar tüm ürünlerin hepsi 5 Nisan'da olacak. Bitki toprağı geliyor. 10 litre bitki toprağı 22,5 lira. Fiyatı gayet güzel arkadaşlar. Şimdiden onun için bile sıraya girilebilir arkadaşlar. Hortumlar var. Bahçelerimize devam ediyoruz arkadaşlar. BİM bu işi çok iyi yapıyor arkadaşlar. Bahçe dizaynı, peyzaj dizaynı için arkadaşlar. Hortum setleri var. Hortum uçları var. Küçük saksılar var. Fidan bağlama telleri var. Bahçe plastik çitleri var. Her şey var arkadaşlar BİM'de. Mutfak ürünlerine devam ediyoruz. Paşa bahçemiz var. Altılı set meşrubat bardağı gelecek arkadaşlar. Fincan setimiz var. Tüm ayrıntıların hepsi videomuzda arkadaşlar. Takipte kalın. Beğeni atmayı unutmayın arkadaşlar.